Pi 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 pi. Mıy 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 mıy. Pi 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 pi. Mıy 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 mıy. Ben küçükken çok özgüvensizdim. Küçükken çok eziktim. Küçükken çok utangaçtım. Bir tane ilişkim var. Onun performansı o kadardır. Ne olur ya, bana sevgini ver. İlişkilerde, özellikle ilk buluşmalarda kendinle dalga geçersen bu da senin özgüvenli olduğun anlamına gelir. Sevgiler, özgüven, başımıza ne geliyorsa bu eziklikten, kendimizi ifade edememekten, acaba el alem ne derden, şöyle durursam daha mı güzel görünürüm, böyle bakarsam daha mı çekici olurum, onaylanma isteğinden, takdir görme isteğinden geliyor değil mi? Özgüven ne demek? Özgüven bir kere e, kesinlikle kibirle, egoyla karıştırılmaması gereken insanın iç dünyasından, özünden gelen bir şeydir. Olumsuzlukların içindeyken bile, başarısızlığın içindeyken bile kendine inanmak bir özgüven şeklidir. İlişkilerimizin e, bu kadar kötü gitmesinin ve kendimize ait olmadığımız yerlerde hissetmemizin, e, bütün duygu yoğunluğunun adı özgüvensizlikten gelir. İlkokulda öğretmenlerimizden, değil mi? Yapamazsın, beceriksizsin. Annemizden gelen e, işte el alemin çocuğu bunu yaptı, sen hala aynı yerde sayıyorsundan, e, daha ileriki yıllarda kocamızın bak işte Ayşe'nin saçları çok güzel, sen niye böyle yapmıyorsundan, arkadaşının işte o fotoğrafta öyle e, şöyle yapsaydın daha güzel oluşundan, hep böyle beyinde travmalar travmalar oluşup ondan sonra özdeğersizliğe göre gitmiş haline biz özdeğersizlik, özgüvensizlik diyoruz. Nasıl davranmalıyım değil mi? Özgüvenli olabilmem için. İlişkilerimde sadece birebir e, evlilik ve sevgililik ilişkilerimden değil, hayat ilişkilerimde, iş ortamından tut, e, bütün aile ilişkilerine kadar bunu bir arada tutabiliyor olmam lazım. Bir kere özgüven her istediğimi yapmakla ilgili değil, her istemediğimi yapmamakla ilgili bir şeydir. Özgüven demek ait olmadığın yerde hissettiğinde oradan kalkabilmek bir öz saygı göstergesidir. Atıyorum, örnek veriyorum, bir iş yerindeyim, işe çok ihtiyacım var ama her şeye evet demek zorundayım değil mi? Yani e, kaygılarım var, korkularım var. Bu ne demektir? Bu senin özgüvensiz olduğun anlamına gelir. İşi de böyle örnek gösterecek olursak, eğer bir insan kendisine güveniyorsa şöyle düşünmesi lazım.
Ee, evet, güzel bir işim var ama ben de onlara güzel katkıda bulunuyorum. Ben zaten başarılıyım. Ben zaten nereye girsem her işi başarırım diyebilmek, o yerde kaybetme korkusunu ortadan kaldırmaktır. Atıyorum, devam ediyorum. İlişkimde bir tane ilişkim var. E, topal topal gidiyor ya da gitmiyor. Yani zorluyorum, itiyorum arkadan gitmiyor. Ama ilişkinin içinde ısrarla duruyorum. Neden? Kaybetmekten korkuyorum. E, aşağılamasına rağmen, değersizleştirmesine rağmen, yok saymasına rağmen ilişkinin ortasında duruyorum. Bu ne demek? Yine benim özgüvensizliğimi gösteren bir hareket demek. Yani gittiğim zaman tek başıma ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü ben iki kişiyle bu hayatın nasıl yaşanabileceğini öğrendim. Tek olarak bilmiyorum çünkü kendime güvenmiyorum anlamına geliyor. Üçüncü olarak ailede. Ailemi uzaklaştıramam. Ailemi değiştiremem, değil mi? Benim ailem, benim kanım. Ama benim özgüvenimi düşüren hareketlerde, sözcüklerde onlara cevap da veremem. Neden? Kalpleri kırılır diye veya ilişkilerim bozulur diye. Bu da bir özdeğersizlikle ilişkili bir şeydir. Eğer biraz önce ne demiştik? Ee, şahsını değiştiremiyorsan kendini değiştirmen lazım. Uzaklaştığın, eğer istemediğin ortamdan, istemediğin ilişkinin ortasından hızlı bir şekilde gidebiliyorsan bu senin özgüvenli olduğun anlamına gelir. İlişkilerde, özellikle ilk buluşmalarda nasıl özgüvenli olabiliriz? Bir kere baş başa oturduğumda benim beden dilimin dik olması lazım. Eğer bir kadınsam bütün bedenimin konuşması lazım. Ben konuşmasam bile vücudumun konuşması lazım. Dik durduğumda bilinçaltım neyi algılamış oluyor? Ben kendime güveniyorum. Ben bu ilişki olmazsa her ilişkide başarılıyım. Ben kendimi mutlu edebildiğim için seni de edebilirim. Ama sen istemiyorsan ben istemiyorum duruşu sergilemem gerekiyor dik durmamla. Ama öteki türlü her zaman diyorum ya, şöyle bir oturuş düşün. Şöyle bir oturuş, ilişkinin karşısında eller böyle, bu şekilde muhabbet ediyorsun. Karşı tarafa ne diyorsun biliyor musun? Ne olur ya, bana sevgini ver. Dileniyorsun yani, sevgi dileniyorsun, yani ilgi dileniyorsun. Ne kadar kötü hissettiren, ne kadar değersizleştiren bir hareket. Bir en ufak hareketle bile bütün beynin sana hizmet eder. Bak, beden ayaklandığı zaman beyinle patır patır seni özgüvenini destekleyecek fikirler gelir. Beyin o kadar muhteşem bir şeydir ki sen bir harekette cesaret gösterdiğinde o sana alkışlayarak cevap verir. Hiçbir şey bilmezsin. Nasıl bir şey biliyor musun özgüven?
Bilmediğin bir yola girersin. Ama o yola çıkmak bile bir özgüvendir. Tamamen korkusuz ol, cesaretli ol, lapin gibi her şeye atla demiyorum. Tabii ki önünü görebil. Ama yapman gerekiyorsa gözü kara bir şekilde atlayıp bütün korkularına rağmen o durumun içine girebiliyorsan, evet, sen özgüvenli bir insansın demektir. Bu doğuştan olmaz arkadaşım. Hala elli yaşındaysan bile bunu değiştirebilme şansın vardır. Ölene kadar kişisel gelişim vardır. Kendimizi geliştirebiliriz. Sonradan oluşabilen bir şeydir. Birçok insanların, birçok yazarların son zamanlarda duyduğumuz şey nedir? Ben küçükken çok özgüvensizdim. Küçükken çok eziktim. Küçükken çok utangaçtım. Ama şimdi bakıyoruz ne kadar iyi noktalara gelmişler, değil mi? Kendilerini geliştirmişler, inanmışlar, inandıkları yolda devam etmişler. Bu ne demek? Her zaman bir şansınız var. Toplumda, özellikle konuşma sıralarında, çok kişinin olduğu yerlerde, ya şimdi çıkacağım, e, rezil mi olacağım, e, bana şunu mu diyecekler, bunu mu diyecekler? Bir kere e, tamamen kendini bir konuşma esnasında, topluluk karşısında konuşuyorsan eğer şöyle düşünmen lazım. Burada sadece ben varım. Cesaretim var ve özgüvenim var. Gerisini görmüyorum. Bu olumlamayı yaptığın zaman kendinle baş başa özdeğerli bir şekilde, başarılı bir şekilde yoluna devam edebilirsin. Şimdi bazı da bizim e, sorumluluğumuz dışında, bizim alanlarımız dışında elimizde olmayan sebepler vardır. Bu sebeplere karşı sonu başarısızlıkla veya düşündüğümüz gibi olmayabilir. Yani bir örnek verecek olursam, e, atıyorum bir balık duvara tırmanamıyor diye bu onun salak olduğu anlamına veya özgüvensiz olduğu anlamına gelmez. Balığın performansı odur, değil mi? Duvara tırmanamaz. Balık sadece yüzer. Onun performansı o kadardır. Yani beceremediğin ve senin dışında olan şeylerde işte beceriksizim, yapamıyorum, edemiyorum, hiçbir şey beceremiyorum deme. Özgüven başarısızlığın içindeyken bile, yapamadığın şeylere karşı bile kendinle dalga geçmektir. Eğer arkadaş ortamında e, seni rahatsız eden bir iki kelime söylendiyse veya sen bunun farkındaysan öncelikle kendinle dalga geçmen lazım. Kendinle dalga geçersen bu da senin özgüvenli olduğun anlamına gelir. Kıyafet. Kıyafet özgüveni e, yükselten bir şeydir. Bir kere vücudun nasılsa ona göre kıyafetler seçmen lazım. Eğer güzel, zayıf bir vücudun varsa bol bir şey giyersen kendini kötü hissedersin. Çünkü vücudunun ortaya çıktığını hissetmezsin. Yürüyüşün bile değişir. E, kıyafet de çok önemlidir. Onun dışında kendine e, bakmış olduğun cilt oranlarında e, mutlaka e, bir maske yapman lazım.
Erkeklerin spor salonuna eğer imkanları yoksa yürüyüş yapması lazım. Çünkü araştırmalara göre de ağırlık çalışmak bir erkeğin özgüvenini çok fazla getiren bir şeydir. Onun dışında en önemlisi kadınların saç bakımları. Saç da özgüveni çok önemli hissettiren bir şeydir. Yani aynaya baktığında eğer kendini bütün olarak görebiliyorsan, beğeniyorsan bu da seni serotonin sıvının çok fazla yükselmesine, yürürken ve konuşurken insanların gözlerinin içine bakarak konuşabiliyorsan bu da senin özdeğerli ve ortam içinde rahat olduğun anlamına gelir. Ve unutma ki rahat olmadığın, kendini kastığın, ait hissetmediğin hiçbir yerde özgüvenli olamazsın. Yani burada kilit nokta şudur. Ben her istediğimi yaparsam özgüvenli olmuyorum. Ben istemediklerime hayır dersem, eğer hayır diyebiliyorsam özgüvenli oluyorum. Atıyorum bir arkadaşım akşam yemeğe çıkalım dedi ama benim canım istemiyor. Ama kırılmasın, üzülmesin diye ben ha evet ayıp olmasın çıkayım. Ben demek ki özgüven düşüklüğü yaşıyorum. Niye? Çünkü ben hayır diyemiyorum. Çünkü ben ona hayır dersem o arkadaşım benimle küser. Arkadaşım benimle küserse yalnız kalırım, arkadaşsız kalırım. Ne var? Ne barındırıyor içinde? Korku barındırıyor. Değil mi? Ee, korku barındıran bir duyguda özgüvenli olmayı sakın bekleme. Atıyorum bir iş görüşmesine gittin. Tamam mı? Ee, oturuyorsun şöyle. Bir kere adam sana soru soruyor. Patron soru soruyor. Sen de böyle pi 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 mıy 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 ezik ezik cevap veriyorsun ya hani. O elektriği alıyor hemen. Dik duracaksın. Belki o işe çok ihtiyacın var. Belki çalışmak zorundasın. Ama onu hissettirmemen lazım. Yani duruşunla bile bir evet ihtiyacım var ama e, yani başka seçeneklerim de var izlenimini vermen lazım. Sonra e, iş görüşmesinde kız geliyor. Bir şey e, içer misiniz diye soruyor. E, utanıyorsun böyle. Eller kollar bağlı. Şöyle bir kere şöyle bir duruş beden dilinde ne demek biliyor musun çocuğum? İletişime kapalıyım demek. İletişime kapalıyım. Yani ben bir ürküyorum, ben bir güvenmiyorum, kendimi güvende hissetmiyorum demek. Yani dik duruş ve elleri rahat bırakmak, konuşmaya göre de göz teması kurup beden diliyle hareket etmek seni daha çekici hale getirecektir. Tamam. Sevgiler.